Kanada Temsilciler Meclisi pazartesi günü Çin'in Uygurlara yönelik soykırımını kınayan ve yurt içi ve yurt dışında yankı uyandıran bir yasa tasarısını kabul etti. Kanada'daki Uygur Müslüman toplumu tasarının kabul edilmesinin iyi bir adım olduğuna ancak bir şeyler yapılması gerektiğine inanıyor. Kanada'daki birçok Uygur'un Doğu Türkistan'da zulüm gören akrabaları var. Ontario'da yaşayan Uygur Enver Abdurrahman, Kanada parlamentosunun kararı Çin hükümeti üzerinde bir miktar baskı oluşturacak. Bence bu en azından ileriye doğru büyük bir adım dedi. O, Kanada'nın soykırımı sadece bir soykırım olarak kabul edilip edilmemesi gerektiğini tartışmak için değil, durdurmak için harekete geçeceğini umduğunu da sözlerine ekledi. Ontario'da yaşayan ve şu anda Windsor Üniversitesi Mezunlar Derneği'nin üyesi olan Rukiye Turduş, desteklendiğini hissettiğini ancak daha çok yapılması gerektiğini söyledi. Turduş, soykırım devam ediyor ve çoğumuz neredeyse umudumuzu yitirmiş durumdayız. Bu nedenle bu mesaj bize ümit veriyor ve yalnız olmadığımızı hissettiriyor. Bu dünyada hala adalet var dedi. Hafta başından itibaren kararlı şekilde alem nerede slogan atan Doğu Türkistan diasporası kalabalık bir şekilde küresel çapta Türkiye, Almanya, Japonya ve Avustralya'ya kadar genişleyerek millet nöbeti olarak hak arayışlarına devam ediyor. Doğu Türkistanlar yıllardır haber alamadıkları aileleri hakkında Çin hükümetinden bilgi talep ediyor. Almanya'da yaşayan Doğu Türkistanlar da Çin'in insan hakları ihlallerini duyurmak ve aile üyelerinden haber almak için dört gündür Düsseldorf'taki Çin konsolosluğu önünde mücadeleye devam ediyor. Ayrıca yirmi altı Şubat'ta İstanbul Üsküdar Meydanı'nda geniş çaplı gösteri ve basın açıklaması gerçekleştirildi. Doğu Türkistan Yeni Nesil Hareketi'nin organize ettiği etkinliğe çok sayıda Türk gençler de katılarak desteklerini gösterdi. Amerika'nın Sesi Voice of America'nın haberine göre Litvanya Parlamentosu'nun Çin'in Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlallerine karşı bir karar çıkarmayı planladığı bildirildi. Habere göre Çin'in yayılımcı politikaları, Doğu Türkistan'daki soykırım, Tibet, Tayvan ve Hong Kong'daki insan hakları ihlalleri uluslararası toplumda güçlü tepkilere neden oldu. A B D ve Kanada'dan sonra Çin'in insanlığa karşı işlediği soykırım suçlarını üçüncü olarak Hollanda, hemen peşinden Litvanya Parlamentosu da tanımaya hazırlanıyor. Bilgilere göre Litvanya Parlamentosu on Mart'tan önce Çin'in Doğu Türkistan'daki soykırım uygulamalarını kınayan bir kararı açıklamaya hazırlanıyor. Çin ve Hindistan askeri birliklerinin Himalayalarda sınır ihtilafının yaşandığı Ladakh bölgesinden geri çekilmesinin ardından taraflar sınırdaki gerginliği azaltmak için daha fazla adım atılması yönünde istekli olduklarını belirtti.
Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi yaptığı açıklamada askeri birliklerin sınırdan ayrılmasının durumu önemli ölçüde kolaylaştırdığını ve sınır bölgelerinde barış ve sükuneti sağlamak için istişarelere hız kazandırılması gerektiğini ifade etti. Hindistan Dışişleri Bakanlığı sözcüsü ise yaptığı açıklamada tarafların fiili kontrol hattı sınır bölgesinde kalan sorunları hızlıca çözmesi gerektiğini dile getirdi. Daha geniş çaplı geri çekilmenin değerlendirilebileceğini belirten sözcü, tarafların barış ve sükunetin yeniden sağlanması için çalışabileceğini ifade etti. A B D istihbaratının hazırladığı raporda Suudi Arabistan'ın İstanbul Başkonsolosluğu'nda katledilen gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın öldürülmesini onaylayan kişinin Veliaht Prens Muhammed Bin Selman olduğu belirtildi. Raporda ayrıca Prens Muhammed Bin Selman'ın ülkede karar alma mekanizmalarını kontrol ettiği, cinayette Prens'in önemli bir danışmanının ve güvenlik ekibinin yer aldığı, Prens'in Kaşıkçı da dahil yurt dışındaki muhalifleri susturmak için şiddet içerikli adımlar attığı gerçeklerini baz alarak ulaştık bilgisi verildi. Suudi Arabistan ise raporu kesin bir dille reddettiğini açıkladı. Raporun ardından A B D'li siyasetçilerden yönetime sorumlulardan hesap sorulsun çağrısı yapılırken, Birleşmiş Milletler'den ise Prens Selman'a yaptırım yapılması gerektiği yönünde açıklama geldi.